Evet arkadaşlar, bugün kısa kol bağlamamızda parmaklarımızı ve tezenemizi geliştireceğimiz, daha doğrusu benim çok inandığım bir egzersizi öğretmek istiyorum size. Bunu yani devamlı çalışmanız size bağlamada bir üst seviyeye çıkmanıza sebep olabilir. Şimdi başlıyoruz. Alıyorum. Orta telin başından başlıyorum. Sol, la, si, do. Bir daha yapıyorum bakın. Sol, la, si, do. Bir daha yapıyorum. Sol, la, si, do. Alt tele geçiyorum. Re, mi, fa, sol. Bakın. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bir kere daha aldım. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Kaldım solde. Tekrar solle başlayıp geri gidiyorum. Bakın. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Egzersizin tamını göstereyim. Şöyle geliyor. Bir yerde ayrıntı var. Onu da size söyleyeyim. İnerken fa diyezi, dönerken fa natüreli kullanıyorum. Bu sefer videoya dikkatli bakalım. Bu şekilde şu tempoda çalmanızı istiyorum. Bir kez daha çalıyorum. Bunu ne kadar çalışıyorsanız çalışın, tempolu çalışın, daha hızlandırabilerek olarak çalışın. Yalnız devamlı saatin şeyi tak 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 metronom gibi düşünün. Ben metronom hızında size örnek verdim. Yani şu istediğiniz kadar hızlanabilirsiniz gibi daha da hızları olabilir. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Türkülerle kalın diyorum. Bugünlük bu kadar.